Hepinize merhaba arkadaşlar. Onların için özür dilerim. Aha ne çıktı?
Cüt yaptım.
Bak baba. Silgi.
Kalem bu, kalem kalem. Gördün mü?
Kalem kutu.
Hayır, kalem ne yapıyor şu an o şeye?
Sivritiyor.
Sivri, o kağıt lan, o kağıt.
Boyuyor.
Onun başka şeyi. Başka telaffuzu.
Karalama.
Ya o onu ne yapıyor?
Çiziyor. Çizmek değil mi lan? O ne oğlum?
Bu oyunda yazıyoruz kanka, konuşmuyor.
Şey de yap. Şöyle. Üstte bir şeyler çıkıyor. Ondan da yardım et. Yardımcı bile.
O telefonda yok öyle bir şey. Bol.
Ne oldu lan? Biton. Nevdo. Bak bak yok vallahi, tamam mı kardeş?
Okey.
Çünkü tadı çıkmaz.
Okey.
Aha çok basit bir şey kardeş. Baksana kardeşim ya. Aha şöyle bir şey kardeş. Bekle. Şu sizin evde de var. Kankiş bu niye çizmiyor? Lan senin. Lan oğlum. Şöyle. Şurası şöyle. Buradan yemek alırsın ya.
<laughs> Rastgele şeylere basıyorsun.
<laughs> Tamam ben de.
Ne alırım? Dolap.
Böyle.
Dolap.
Ne dolabı işte.
Buzdolabı.
Yazsana.
Bana bak. Oğlum götüm acıyordu.
Estağfurullah.
Kanka Osman'ın içtiği bir şey.
<laughs> Limonata.
Hayır. Osman içiyor bundan.
Ne lan o? Bu nasıl lan? Anlamadım.
Şimdi şu bebek, tamam mı?
Biber.
Ağzına sıçayım, hepsini söyle.
<laughs> Lan topa basmamışım.
Lan oğlum. Taba basıyorum olmuyor. İyi şöyle basacağız. He he.
Biberon.
Biliyoruz. Taba basıyorum olmadığı için. Yes. <laughs> Hatırladım. Yes. <laughs> Hadi bakayım. Şu çizelim bir. Tam ortadan. Hayırdır inşallah. Hey. Şöyle. Sonra şu kalemi alalım. Şöyle keskin bir şey ya. Şurada da yuvarlak şöyle. Ne kesiyoruz kağıtla? Çok kötü çizdim. Kağıtla ne çizdim? Kesiyoruz. Helal.
Kanka ben sana bunu çok güzel anladım. <laughs> Bak şimdi şu adam keko, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Kanka bu sigara içiyor, tamam mı?
Ha, tespih.
Bu <laughs> Hayır bak, bu sigara içiyor, tamam mı?
Ha.
Sigarayı neyle yakıyor?
<laughs> Çakmak.
Tesbih bir de şu.
Çakmak yazmışım. Lan oğlum. Bekle.
Yazamadım keko.
Çakmak yazmışım.
Çakmak.
Ama düzeltti. Allah. Ah. Hangisini yapsam ki? Ha, şunu bilirsin ya. O kız şeyi, onu bilemezsin. Kankiş bunu bekle. Kare çizelim şöyle. Sessizlik oldu <laughs> niyeyse. Şunun içinde balık da var. Şu kayıp Memo. Yani kayıp Memo dedim. Şu balık. Bu ne? Bu. Şu.
Dur, bu sefer düzgün yapabilirim.
Alkışladı. Aferin sana.
Şimdi bu adam, tamam mı? Bu da yatıyor.
Hı.
Şu da götü.
<laughs>
<laughs> <laughs> Tamam özür. Şimdi bu onun şeyi poposu. Bunun içine bir şey kaçmış, tamam mı? <laughs> Mikrop gibi bir şey. Adam da bakıyor buna. Neyle bakıyor? Bunu işte götüren bir şey kaçmış. Onu inceliyor. Neyle inceliyor?
Oğlum ben yazmasını bilmiyorum lan onu. Furkan sil lan onu.
<laughs> Sansür koyarsın şeyini. Bunun montajını yapar, ben sana öyle götürürüm. Veririm.
Kanki ama öyle yapma bir daha.
Tamam.
Buraları keseceğiz, tamam mı? Oğlum stetoskop nasıl yazılıyor lan? Stetoskop. Stetes. Şunu şey yardımlı şey hinte bassana, hinte. Bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Oğlum ben yazmasını bilmiyorum. STT ay. Ben yazmasını bilmiyorum. Okey. Yazmasını bilmiyorum ki.
Oğlum sen nasıl 44 puansın lan?
STT.
Ben nasıl 44? Şimdi kim yazıyor? Sen yazıyorsun.
Oo, senin bu en sevdiğin şey.
Bilgisayar.
Hayır o değil.
Çukura yazıyor.
Şöyle şöyle. Biz bir şey oynadıydık. Ben sana geldiğimde. Çok güzel çizeceğim, haberin olsun.
Aha! PS 1 2. Aa, oyun konsolu. Oğlum sen nasıl 11 puan oluyorsun Allah için ya? Kötü çocuk beresini taktı. Bere.
Lan taba bas, şuna basıp durmam mı lazım illa ya? Söylemek yok Furkan.
Neden yaptım biliyor musun? Ben 9 puan aldım çünkü.
Kanka şov yok, tamam mı?
Ey puan.
<laughs>
<laughs>
Ha şu basit ya. Kışta şey elimize bir şey giyeriz. Bu parmak. Bu da <laughs> parmak.
Oğlum sen 11 kazandın. <laughs> Böyle daha çok şey yapan bir şey oluyor. Yalnız şeyde bitiyor.
Kaçta?
<laughs> Şimdi bu bir tane garı, tamam mı?
Ne çıktı ki?
Yemek yapıyor. Tamam.
Tamam.
Bu önüne önlük takıyor.
Ha. Önlük. Anlat.
Ondan sonra bunun önlüğün içinde çukur şey var. Tamam. Bu daha demin dediğim şey ne oluyor?
Cep. Lan önlük. <laughs> Söyle bak hadi.
Oğlum ağzından geçti. Vallahi ağzından geçti.
<laughs>
9 ben kazandım.
81 82 kardeş.